Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Oğlak Burcu'na geçtik. Oğlak Burcu erkeklerini Eylül ayında hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bizlere neler olacak? Hangi konularda sizleri uyaracak? Bunları yorumlayacağım. Dilerseniz haydi gelin hemen başlayalım. Ay kartıyla birlikte geldik. Bakın şöyle göstereyim. Bu ay çok konuşmak istiyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Konuşmak istediğiniz birisi var herhalde <laughs> diyeceğim. Hadi şöyle alalım hatta. Evet. Yavaş ve istikrarlı giden yarışı kazanır dedi. Su kaplumbağası ruhu geldi sizin için. Aslında e, Oğlak Burcu için iyi bir kart geldi. Yani tam sizin e, karakterinize uygun bir e, kart geldi. Yani yavaş ve istikrarlı giden yarışı kazanır diyor burada. Hani sizler de tabii ki de aceleci insanlar değilsiniz. Böyle sağlam emin adımlarla ilerlemek isteyen insanlarsınızdır. Şimdi ilk kartımız ay kartı olarak geldi. Şimdi bu ay hayatınızda bazı belirsizlikler meydana gelebilir. Biraz korku duyabilirsiniz, tedirginlik, panik duyabilirsiniz. E, bilinçaltınızdaki korkularınız e, açığa çıkabilir. Bir olay bunu tetikleyebilir diyor açıkçası. E, ve burada pişman olduğunuz bir durum var. Pişmanlık kartıyla birlikte yanına da aşıklar kartını vermiş. Belki de e, İkizler Burcu. Nedense şöyle bir şey hissettim. Hani böyle bu kişi kimse aklınızdaki biraz böyle sanki ruh eşliliği de varmış. Birbirinizi çok iyi anlamışsınız. Mesela aynı şeylere uyum göstermişsiniz. Aynı şeylere gülüp aynı şeylere üzülmüş olabilirsiniz. Böyle bir kafa yapınızın uyuştuğu birisi olmuş hayatınızda.
E, bu kişiyle alakalı bir aydınlanmaya erişeceksiniz. Çünkü e, eğer ki gerçekten de böyle bir durum söz konusuysa, ruh eşi, ikiz alev tarzında bir durumlar söz konusuysa belki bir araya gelme ihtimaliniz bile tekrardan söz konusu olabilir diyor burada. Kadersel tanışmalar verdi yanına, tevafuk kartını verdi. Sezgilerinize güvenin diyor. Sezgileriniz sizi yönlendirecek diyor bu aşk ilişkisi konusunda. Veyahut da benim aşkla meşkle işim yok diyorsanız bu ortaklık kurduğunuz bir meslektaşınız da olabilir ya da bir arkadaşınız, eski ortağınız da olabilir. Bu kişiyle bir pişmanlık yaşamışsınızdır. Şimdi onunla ilgili bir e, e, aydınlanmaya geleceksiniz ve böylelikle de hani aslında kadersel bir tanışmanızın olduğunu, tekrardan bir araya gelebileceğinizi düşünecek olabilirsiniz. Bir eylem yok ama bir düşünceye girecek olabilirsiniz. Şimdi komşu olasılıklar, birinci çakra ve düşünen adam kartımız geldi. Şimdi bu ayda düşünüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki sizler böyle hani e, düşüncesiz insanlar değilsiniz. Böyle çok düşünürsünüz. Zekisinizdir de. Anda kalmayı hedefleyeceksiniz. Bu çok güzel geldi aslında. Yani düşünen adam ve anda kalmak, bütün yaşamak kartıyla birlikte geldi. Anladığım kadarıyla biraz tecrübe sahibisiniz. Yani zaten mantıklı insanlarsınız. Mantığınızla hareket ediyorsunuz. Biraz da tecrübeniz de olmuş. Böyle sağlam tecrübeleriniz olmuşa benziyor. Olmasa da, olmadıysa da eğer daha yolun başındaysanız hani yaş itibariyle de bu ay böyle güzel tecrübeler edinecek olabilirsiniz. Özellikle topraklanma konusunda, yani e, ikili ilişkiler, e, böyle para kazanmak özellikle burada bunu vurguluyor. E, para kazanmayla, iş tutturmayla alakalı, yani böyle köklerini sağlam böyle bir e, toprağa, hani nasıl söylenir, e, toprakta böyle sağlam kalabilmek, tutunabilmek adına, yani bu dünyada da böyle sağlam kalabilmek adına güzel tecrübeleriniz, güzel düşünceleriniz olabilir. Şimdi uzak mesafeler kartımız, araba kartı, mezar ve çaba geldi. Şimdi aslında belki bir kısmınız uzak mesafelere gitmek istiyor olabilir. Yani bir il dışı, ülke dışı veyahut da başka bir ilçeye taşınmak isteğiniz söz konusu olabilir. Ama bunu yapamayacaksınız olarak görünüyor. Yani bu biraz bu ay düşüncede kalacak sevgili arkadaşlar. Ama yine de bunu böyle hani yapamayacağınızı bildiğiniz bir şey bu aslında sizin. Fakat yine de bir çaba göstereceksiniz. Bir çaba içine gireceksiniz. Ve diyor ki yeni ay balıkta dedi. Meditasyon yapın ve derin düşünün dedi. Ve yanına da tabii ki de yavaş ve istikrarlı giden yarışı kazanır dedi. Meditasyon yapın ve derin düşünün. Şimdi zaten aslında sizler çok da böyle e, hemen aklına geleni yapan insanlar değilsiniz. Zaten derin düşünen insanlarsınız. Yani karakteristik özelliğiniz, astroloji size böyle bir karakter veriyor. Meditasyon yapmanızı bir tık daha tavsiye ediyor burada. Demek ki bir şeylere hani biraz daha düşünmeye ihtiyacınız var. Aslında hiç ihtiyacınız yoktur bana göre ama yine de böyle hani Biraz e, bu ayı verdi nedense. Eylül ayınızda böyle bir düşünceye dalacak olabilirsiniz. Şimdi birazcık burası aslında bana e, melankolik gibi geldi. Hafiften şöyle bir. Hani melankolik de demeyeyim de e, şimdi böyle sizi böyle bu ay biraz düşündürecek, biraz böyle bilinçaltınız hareketlenecek. Burada bazı pişmanlıklar yaşayacaksınız bu ay filan hani. Ama yine işin içinden çıkarsınız. Çünkü zaten mantıksız insanlar değilsiniz Allah'tan da hani <laughs> öyle hoppa insanlar olmadığınız için şanslısınız. Şimdi geçelim sorularımıza. Bu genel açılımdı. Genel bir baktık. Bir işi olmayan, hiçbir yerden geliri olmayan sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Bir döngü kapanmış, çok güzel. Yani bir kısmetsizlik döngüsü, bir işsizlik döngüsü kapanmış olabilir. Yani bir türlü bir yerden para kazanamıyorum, aldığım elimde hop gidiyor diyorsanız. Bu döngü kapanmış artık, bitti bu ay. Bakın şimdi işe girmek, çalışmak, sorumluluk almak, bunlar sizde bayağı bir zihin çalıştıracak. Yine bir ikileme düşeceksiniz ama ikileme düşmek ne demektir? Yani demek ki bunlar bir önünüze gelecek, bir çalışma durumlarınız söz konusu olabilecek diyor kartlarımız bizlere. Yani bir e, imkan önünüze çıkacak. İşi olanlar için ise şimdi e, işi olanlar için çok uzun süredir aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Yani neredeyse emekli olma zamanınız gelmiş gibi bir durum. Yani o derece veyahut da çok e, yorucu da olmuş olabilir. Ama uzun süre bu iş yerinde çalışıyorsunuz. Daha mantıklı bir e, yorum olacaktır diye düşünüyorum. Ama bir şeylerin zamanının geldiğini düşünüyorsunuz. Bir de bir arsa meseleniz varsa eğer, arsa arazi meselesi, bunun da zamanının geldiğini, yani belki bu da biraz hareketlenecek olarak görünüyor. Bir satış matış olabilir sevgili arkadaşlar. Biraz tedirginsiniz ama bakın ilahi adalet tecelli ediyor. Artık ikileme düşmenize de gerek kalmayacak iş yerinizde. Belki bu ay acaba emekli mi olsam diye düşünecek olabilirsiniz. Bir ilişkisi olmayanlar için ise komşu olasılıklar ikinci kartta geldi mi? Şimdi burada gerçekten bir kadın var. Bir ilişkiniz yok ama aklınızda bir bayan var. Bir hatun çıktı burada. Şimdi bu hatun da şöyle bir şey söylüyor. Birden fazla konuyla aranızda bir rekabetleşme olmuş sizin. Veyahut da birbirinizi böyle bitirmeye mi çalıştınız? Ne yaptınız ben anlayamadım. <laughs> Biraz şimdi Oğlak Burcu olduğunuz için biraz inat, biraz gurur, biraz böyle bunu aşka karıştırırsınız diye tahmin ediyorum. Ama hani tabii ki yapmasanız daha iyi olur da unutmayın, sadece sevgi alacaksınız ve sevgiyi vereceksiniz aşk ilişkisinde. Başka bir şey karıştırmaya gerek yoktur. En sağlıklı aşk ilişkileri böyle bir temel üzerine oturtturulur.
Ee, burada bakalım, şurayı merak ettim. Burada ne olmuş? Hmm. Bir arkadan iş çevrilmiş. Belki siz, belki de karşı taraf. Bilemiyorum. Şimdi burada kolektif olduğu için ee, bir böyle bir sessiz sedasız size haber vermeden bir şeyler yapılmış olabilir. Bu da sizin şu andaki neden aşksız durduğunuzu açıklıyor olabilir. Veyahut da siz arkadan iş çevirdiniz, bir şeyler yaptınız bu kadına karşı. Ee, ondan dolayı hani şimdi yalnızlığı çekiyor olabilirsiniz. Kendisini sizden uzaklaştırmış olabilir bu kadın. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Siz de o da zaman zaman birbirinizi düşünüyorsunuz ve bence birbirinizden hiç kopmamışsınız. İlişkiniz yok şu anda ama kopamadığınız bir kadın var burada. İşte bence buradaki üst sıradaki olay belki de size anlatıyordu. Kolektifin içinde olduğunuz için hani hangi kategoride çıkacağınız buralarda belli olur. Peki ne olacak bu ay? Hı, belirsizlik, ay kartı gene geldi. Bakın en baştaki kart gibi. Ay kartı gene geldi. Tamam, bu ay da böyle gitsin bakalım. Çevrenizde balık burcu, akrep burcu ve yengeç burcu varsa özellikle de balığa dikkat edin. Çünkü bu kart balık burcunu simgeler, ay kartıdır. Balık burcundan olan kişi sizi belki biraz böyle melankoliye, belki hiç düşünmemeniz gereken düşüncelere sokuyor olabilir. Bu da bir dipnot. Olabilir de olmayabilir de. Peki ilişkiniz var ise niçin ee, <laughs> bu kadar kalabalık diyeceğim şimdi. <laughs> Şöyle e, arkadaş çevrenize, ailenize veyahut da e, psikolojik bir danışmanlık alıyor olabilirsiniz. Bunlara danışıyor olabilirsiniz ilişkiniz için. Veyahut da bu ilişki sizin arkadaş çevrenizden birisinin vasıtasıyla başlatılmış bir ilişki de olabilir. Bu ilişkide bir seviye atlamayı, yeni başlangıcı düşünüyor olabilirsiniz. Yine çevrenin gazıyla yapacaksınız bunu olarak görünüyor. Yani bu kararı kendinizin almanızı çok isterim. Başkalarını karıştırmanızı hiç istemem. Çünkü size göre doğru olan onlara göre doğru olmayabilir ve sizi sevdiğiniz halde veyahut da sevmediğiniz halde gerçek anlamda yanlış yönlendirebilirler. O yüzden şimdi sizin Oğlak Burcu olduğunuz için böyle yanlış yönlendirmelere ihtiyacınız yok sevgili arkadaşlar. İçinizden geldiği gibi davranın. Yani ona buna sormanıza gerek yok. Hani ben ne yapayım, ben ne edeyim, nasıl yaklaşayım veyahut da nasıl e, bu durumu toparlayayım falan diye birilerine danışıyorsanız inanın sizin aklınız size daha iyi gelecektir. Başkasına bir şey sormanıza gerek yok. Bakın ne diyor burada? Meditasyon yapın dedi kart. Ve derin düşünün dedi. Siz zaten bunu bulursunuz, yaparsınız. Bence buna pek gerek yok. Ben bilmiyorum, Oğlak Burcu'na pek yakıştıramadım böyle etrafına sormasını. <laughs> Peki ne olacak yani sonuçta yeni başlangıçla?
Evet, hmm, güzel bir iletişim başlangıçları. Yani daha sık konuşma. Belki e, soğuk davrandınız. Burada çünkü Kılıç Kralı geldi. Soğuk davrandınız ama e, iletişiminizin çok kuvvetlendirilmesi gerekiyor. Burada bir iletişime vurmuş olan bir astrolojik bir durum var. Belki dolunaya denk geldiniz, belki yeni aya denk geldiniz, bilmiyorum. Belki Merkür Retrosu'ndayız aslında şu anda. Ayın yirmi sekizine kadar da devam edecek bu Merkür, Merkür Retrosu. O yüzden de hani e, az iletişim olmuş olabilir. Farkında olmamış olabilirsiniz. Şimdi bu hızlanacak olarak görünüyor. Evli olanlar için ise çok güzel, harika, maşallah. <laughs> Ee, eşiniz sizden daha fazla ilgi, alaka bekleyecek bu ay. Buna da hazırlıklı olun. Evli olanlar için farklı bir şey gelmedi. Peki eğer ki platoniksiniz, uzaktan uzağa birisinden hoşlanıyorsanız, onun haberi yoksa veyahut da var ise, bakalım bu kişiye karşı Eylül ayında enerjiniz nasıl olacak? Eliniz, kolunuz, gözünüz bağlı, birbirinizi görmüyorsunuz ama aşıklar kartı burada da geldi. Bakar mısınız? Aşıklar kartı ermiş, aşıklar kartı ermiş. Hmm. Ne verecek bize buraya? Tılsım dokuzlusu. Yani şimdi e, aslında siz de onun gözünde yüksek bir konumdasınız. O da sizin gözünüzde yüksek bir konumda. Yani niye böyle bir durum var? Ne oluyor? Başlangıç yapılıyor. Tamam, hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Platoniklikten çıktınız <laughs> arkadaşlar. Peki e, ex partnerinizi istiyorsanız, ex partnerinizde aklınız kaldıysa bakalım bu kişiye olan enerjiniz nasıl bu ay Eylül ayında? Aa, üzüldünüz. Peki Koç burcu geldi ve artık ha, şöyle bir şey. Burada diyor ki sizin çok üzüldüğünüzü söylüyor fakat diyor ki ego yap, şu durumdan çık git diyor. Şu üzüntü durumundan kurtul diyor. Biraz egonu yükselt. Yani Oğlak Burcu'na egonu yükselt dersek tavana fırlarsınız <laughs> artık herhalde. Hmm. Şimdi zamanında kendisine yaralayıcı sözler söylediniz mi acaba? Bir düşünün bakalım. Yakın geçmiş olmayabilir, uzak geçmiş olabilir veya da tam tersi olabilir. Çok yakın bir geçmişte de kendisine hoşlanmayacağı bir şeyler söylemiş olabilirsiniz. Özellikle de bir kutlamayla alakalı. Bakın burada kutlama kartı var veya da bir kutlama gününde. Ee, bilmiyorum, böyle bir şey geldi, bir enerji geldi ama bakalım. Sizin aranız düzelir sevgili arkadaşlar. Düzelmeyecek diye bir şey yok. Bakın denge geldi. Birbirinizden uzak duruyorsunuz. Aslında iki taraftan birisi tanınmış birisi olabilir. Bunu da söyleyeyim. Medyatik birisi olabilir veyahut da tanınmış birisi olabilir. Sosyal medyada özellikle veyahut da YouTube'da veyahut da işte artık televizyonlarda da olabilir sevgili arkadaşlar. Siz de bu arada tanınmış birisi olabilirsiniz tabii ki de. Hani yalnız biriniz böyle sanki çok uzak durmaya çalışıyor. Bir de o var.
Öyle bir e, durum gelmiş. Fakat bu dengeye gelecek, hiç merak etmeyin. Sonuç olarak bakın ne geldi. Kupa beşlisi, hala üzgünsünüz bu ex partnerinizle alakalı ama düzelmeyecek diye bir şey yok sevgili arkadaşlar. Düzelecek, göreceksiniz. Yeter ki güzel bir adımla kendisine gidin. İstemiyor gibi bir şey değil. Aslında sizi aklından çıkartmamış. Ee, birbiriniz hakkında bilmeniz gereken bazı şeyler var. Güzel şeyler. Bunları görmemişsiniz daha. Bence bunları da bir oturun, bir konuşun. Belki bir sohbet esnasında kendiliğinden de oluşacak olabilir bu bilinciniz. Ee, güzel bir şekilde. Yani ikiniz hakkında aa işte şöyle olmuştu veyahut da böyle veyahut da şu şöyle bu böyleydi filan derken bir şeyler öğrenecek olabilirsiniz birbiriniz hakkında. O yüzden hani bir e, siz bilirsiniz nasıl konuşacağınızı zaten. Bu arada şöyle bir enerji var. Ee, Oğlak Burcu erkeğinin enerjisi biraz daha düzelmeye başladı. Yani artık etrafta böyle çok şey tanınmıyor. E, biraz böyle bir düzelme var Oğlak Burcu. Demek ki bu çok gezegensel bir hareketmiş. Herkes çünkü bir ara gelmişti bireysel açılımlarda. Ay Oğlak Burcu erkeği şöyle, Oğlak Burcu erkeği böyle. Ben de diyorum ya bu olmaz aslında böyle bir şey ama yani herkes çok şikayet ediyor, ediyor, ediyor. Şimdi başka bir burca geçti. E, şimdi başka bir burçtan şikayet ediyor bireysel danışmanlık alan sevgili danışanlarım. O yüzden dedim ki bu tamamıyla astrolojik gezegenlerin yaptığı bir şey. Şimdi arkadaşlar <laughs> bundan kurtuldunuz, çıktınız. Şimdi daha rahat ilişkileriniz olacak diye düşünüyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.